Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle şeker oyunu oynayalım mı?
Oynayalım mı?
Oynayalım.
Hem de ne şekeri?
Squid Game.
Evet. Şimdi karşımızda oyuncu bir. Oyuncu bir.
Ne?
Hazır mısın?
Hazırım.
Şeker oyununa.
Hazırım.
Evet, şimdi karşınızda oyuncu 1,5. <laughs> Merhaba. <laughs> Oyuncu hazır mısın?
Evet.
Evet. Evet, oyuncu, ağlayan oyuncu olmaz ama ya. Gerçekten. Bu senin. Ne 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 ne. Bekle dur sakin. <laughs> Of, oyuncuyla nasıl oyun oynayacağız bilmiyorum. Ya ağlama oyuncu. Al. Senin bu. Evet, oyuncu bir. Bu da senin. Bakalım içinden hangi şekil çıkacak. Aç bakalım. Aç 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 aç. Aa, üçgen çıktı.
Çok kolay.
Kolay mı? Dur bekle, başlama. Ya bir.
Rüzgar bebeği de kare çıktı.
Evet, bu da senin oyuncu 1,5. Al bakalım.
Artık hayır.
Bekle dur dur. Bekle. Bekle. Ya sen de bekle. Şimdi bu üçgeni 5 dakika içerisinde çıkartıyorsun. Çıkartamazsan nerede benim silahım? Senin silahıma vururum. <laughs> Tamam, içi boş oyuncak ama olsun. Hadi 1, 2, 3 başla. Rüzgar şekerini ye. Bak ablana, ablana bak, oyuncu bile bak. Başla yemeye. Yemeye başlama yani. Üçgen şeklini çıkarmaya başla. Hadi. Hadi. <laughs> Hadi çıkar oğlum. Nasıl çıkaracaksın? Bak. Hayır. O şekli, içindeki şekli çıkartman lazım oğlum. Oyuncu bir. Ne yapıyorsun?
Çatal verir misin?
Çatal mı? <laughs> Siz ne yapıyorsunuz?
Ne?
Ne?
Abi.
Ne? Tamam hadi çıkar onu. Bu oyuncu bence baştan elendi ama. Dur bekle. Ne yapıyorsun kızım? Oyundasın. <laughs> Ne? Ne? Hadi bak aban ne yapıyor bak. Bak ne yapıyor.
Anne.
Yap sen de. <laughs> Sana bir çatal geliyor.
Bana bir çatal.
Evet, çatalını getirdim. Hadi ama süreniz devam ediyor. Hiçbir şey göremiyorum. Sen zaten olsun, gittin. Gittin sen, tamam mı? Hadi. Aa, ne yaptın?
Üçgeni kırdı galiba.
Aa, tamam, şurasında bir şey olmaz, kabul ediyorum. Burayı çıkarabilecek misin? Yavaş yavaş, biraz yavaş ol. Yavaş. Hadi hadi, süre bitiyor, hadi. Hadi. Senin kafana sıkıyorum biraz. Çat! <laughs> Kızım.
Elendi. <laughs> Niye gülüyorsun? Sen niye gülüyorsun? Aa. Evet, yarışmayı çoktan elendiniz ama ne yapalım bilmiyorum. <laughs> Oyuncu ne yapıyorsun oyuncu? <laughs> Oyuncu ne yapıyorsun oyuncu? Aa, bu vallahi şekeri yiyor. Kızım. <laughs> Masal Mila elendi. Masal ne yapıyorsun? Sen oyuncu değil miydin? Kızım ortada ne üçgen kaldı ne şeker. O yüzden cezanı hak ediyorsun. <laughs> Kullanamadım. <laughs> Niye gülüyorsun? Bakayım senin şekline. Senin şeklin hala duruyor oğlum. <laughs> Evet ve bu oyunun kazananı hiç kimse. <laughs>
Taş oyunu sırada. Ben bilmiyorum.
Evet, altındaki şekerle hiçbir şey anlaşamıyoruz kızım. <laughs> Kızım bir şey demek istiyor musun? Bir şey demek istiyor musun? Söyle. Ama ağzındakini söyle. Masal. Evet, biz o sırada. Ne yaptın şekerine? Nerede şekerin? Bakayım. Aa! Lan şeker nerede? <laughs> Evet Masalcığım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, sizce Rüzgar mı daha başarılıydı yoksa Masal mı? Yani oyuncu 1,5 mu?
Anne.
Bu 1,5.
Anne.
<laughs> Bu da 1. Hangisi kazandı?
Anne.
Bye. Bye yap. Bye bye bu.
Bye.